Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Aslan Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Eylül'le beraber Brawl Stars oynayacağız. Şu anda kendisi de giriş yapıyor. Şimdi birazdan oyuna başlayacağız arkadaşlar. Oyuna başlayınca geliyorum. Ya da bu kalacak, bilmiyorum. Evet, ben hazırım, vereyim yavaştan. Eylül'ü bekliyorum şu anda. Evet arkadaşlar, oyuna başladık gördüğünüz gibi. Şu an Eylül'le Brawl Stars oynayacağız. Şimdi hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve oyunumuza geçtik, evet. Eylül'e gidiyoruz. Aha. Selamımız sandık.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Saldır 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 Eylül saldır. Oh, öldürdük arkadaşlar. Bir takım gitti. Bu ne? Gel Eylül, saklanma gel. Saklanmak kimsenin şeyi değildir, anlıyor musun? Ha. <laughs> Niye burada? Mutasyon mu var sende ya? Saldır saldır saldıracağız saldıracağız saldıracağız. Arkadaşlar tek kaldım, kaçıyorum. Bunlar beni öldürür. Biliyorum. Bekle, Eylül bekliyorum. on iki yük oldum zaten, bu saatten sonra beni bok öldürürler. Gelin bakayım. Gelin lan buraya. Gelin lan. Eyvah, ben çok kötü oldu. Eylül nasıl öldürürsün? Eylül'ü nasıl öldürürsün lan? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öldün. Öldün, çık kardeşim. Birinciyiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Eylül'le birinci. Eylül kimseyi öldürememiş. Ben altı kişi öldürdüm. Evet. Evet arkadaşlar. Eylül tekrar oyna dedik. Oh, beş tane kazanma serim var. Şu anda on üç mü? on üç kupa kazandık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım bu maç nasıl geçecek. Merak ediyorum doğrusu. Oo, zor rakiplerimiz var. Yandık vallahi. E sen yukarı, ben aşağı. Ben kaçarım buradan. Bu şeye girmem. Korkuyorum. Ben girmem şeye. Evet, Eylül bekliyorum. Geldi. Gidiyorum. Allah eyvah eyvah. Eylül. Eylül ama Eylül. Eylül. Aa, Eylül. Evet, güzel şu an. Çok iyiyiz. Girelim mi bu kalabalığa? Hadi bakalım. Ne dersiniz? Vallahi korkuyorum bir tık ama.
O atlayacağız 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 valla. Hop. Düşünemedim. Oo! Evet, ikinci birinciliğimizi aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve ikinci defa birinci olduk gördüğünüz gibi. Maşallah da on iki tane görevim var. Evet, çıkış dedi Eylül. Çıkalım bakalım. Evet Ender. Açtım, bir şey çıkmadı tüh. Aha yumurta. Sağdan. Soldan vurdum. Sağdan, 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 soldan, sağdan, sağdan. Süper Ender, yapacak bir şey yok. Aha mutasyon çıkıyor. Mutasyon çıkıyor. Ne, ne çıkacak bakalım. Penny'nin mutasyonu çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, Eylül karakter değiştirmiş. Hazır diyoruz arkadaşlar. Üçüncü turumuza geçtik. Gördüğünüz gibi az önce mutasyon çıkardık. Gerçekten çok iyi. Evet, üçüncü tur başladı. Oo. Zor karakterler. Şuradan gidelim. Aa, korkuyorum. Gidiyoruz mu? Aa! Aa! Ödüm patladı. Ben burada ölürüm. Ne biçim bağırıştı o ya. Kendime kızdım yemin <laughs> ediyorum. Oo, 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 ortalık karıştı. Ben de dahil olayım ortalığa da. Ha, tam olsun. Değil mi kardeş? Ha, öl bakayım. Bay bay. Evet, üçüncü defa üçün, birinci olduk. Çok mutluyum şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o Eylül en çok alaşağı oldu. altı kişi öldürdüm, ben üç kişi öldürdüm. Güzel. Güzel güzel, çok iyi ilerliyoruz şu anda. Tekrar oyna dedik. Dördüncü turumuza geçiyoruz. Şu anda çok iyi iler... <laughs> Dördüncü turumuza şimdi giriyoruz. Az önce bir zor olduk. Evet, dördüncü turdayız. Bakalım yine yüklerimizi toplayalım. Neyse ne yapayım? Ha. Toplayalım. Ortaya gidelim. Orta kızışacak. Geliyor El Primo geliyor. El Primo geliyor. El Primo geliyor. <gasps> Ölüyordum. Hayır, öldüm. İlk defa öldüm. Kaç Eylül. Kaç.
Ben nasıl öldüm ya? İnanamıyorum. İnanamıyorum kendime, nasıl öldüm şu anda.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
Oo, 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 orası karışacak gibi. Hissettim. Geliyorum, geliyorum. Al şu yükleri al. Kaçma. Kaçma lan, gel buraya. Kaç kaç, daha nereye kaçacaksın? Ha? Daha nereye kaçacaksın yani? Yine birinci olduk. Görüyor musun? Eylül, ben sıfır kişi öldürmüşüm ya. Yine birinci olduk. Ağla. Evet, beşinci turumuza geçtik. Şu an çok ilerliyoruz. Full birinci oluyoruz şu anda arkadaşlar. dört tur üst üste birinci olduk. Bakalım. Oo, bir sürü kutusu var. Bakalım ne kadar, nereye kadar birinci olabileceğiz böyle. <coughs> Ay. <gasps> Sıkıştır, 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 sıkıştır. Alırız onu da. Aa, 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 ben kaçarım. Ben kaçarım Eylül. Ben kaçarım. Allah! Ben ölürüm. Ben ölürüm. Ben ölürüm orada. Ölürüm ben. Eylül öldür onu. Ha. Aferin. Şu, hayır Eylül, Eylül yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Gördün mü? Ne yaptı? Tamam, ultim var. Kaçarız. Sorun yok. Üstlerine atlasam aslında iyi olur ama. Oo, sıkıştık çok kötü. Öldük, öldük, öldük. Kesin öldük.
Vurma lan, vurma.
Ay, bir yere kaçamazdım ya. Bakalım ne kadar, nereye kadar birinci olabileceğiz böyle. Hayır ya, öldük. Puh. Maşallah dediğimiz tutmuyor yani. Maşallah dediğimiz bir şey tutmuyor ya. Evet, Ender. Bastım, bastım. Süper Ender. Süper Ender yıldız açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Evet, bir daha diyorum. Aynı sözü. Korkanın... Aa, kaç kaç kaç. Hayır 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 hayır. Eylül kaç kaç. Öldüremezsin onu, kaç. Kaç kaç, öldüremezsin onu. Kaç kaç, öldüremezsin onu sen. Sen çok düşüksün yük olarak.
Aferin. O Colt sana o şey atacak. Aa, aa, hayır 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 hayır. Ay bok gibi kötü kötü kötü. Aa, oo, ne oldu lan? Aa, Eylül yapma. Aa. Kaçacağım kaçacağım kaçacağım. Ölüyorum, ne oluyor lan? Eyvah, şu an çok tehlikeli, sıkıntılı. Hayır, oyun donma. Donma.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı unutma.